To open up the sewer doors and make our way to the bell tower.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir Last Year videosuyuz arkadaşlar.
After that, we gotta get the doors open.
Kaldığımız yerden devam edelim bakalım.
We need to get to the bridge to get them moving again.
Tamam, bu defa bu kez Technician olmayacağım.
Somewhere else? Still need to get to the top of the tower.
Bu sefer şey olacağım. Ee, eğer katil olmazsam bu sefer Scout olacağım arkadaşlar. Evet, katil olmadık ve Scout olduk. Olamadık mı Scout? Ha, Scout oldum, tamam.
These should come in handy.
Hemen arkadaşlar şöyle koşalım bakalım. Hemen seri bir şekilde gidelim.
I'm a garbage picker now, I guess.
Hemen hemen hemen. Çok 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 seri, çok seri. Bir pompalımız var mı? Var vallahi bir pompalımız. Hemen pompalımızı yapalım.
Cool, just what I needed.
Bir dakika. Var mı sopa? Sopa yok burada. Aga hepsini açtım be.
Hey, found some scrap.
Ne yapıyor? Totem mi yapıyor? Kutuya vuruyor önce. Ardından bir şeyler yapıyor böyle. Anlayamadım, çözemedim. Şöyle turdalarımızı toplayalım.
Not a bad start.
Fena bir başlangıç değil, fena değil. Tamam, katil bize uzak. Bir tık rahatız, bir tık rahatız.
These will soon come in handy.
Okey, sopası orada mı? Ona bakacağım hemen. Burada değil. Tamam, burada değil. Ama katil bize uzak bayağı. Şöyle şunları. Scout'un da işte bu güzelliği var abi. Hemen katil nerede? Uzakta mı? Yakında mı? Arkamızda mı? Hemen şunları alıyorum. Önüm arkam sağım solum sobe. Oh, yirmi iki tane oldu bile şimdi de. Hemencecik hemencecik pompalımı yapacağım.
Ah, that shit.
Hızlı bir şekilde. Katil buraya doğru geliyor abi.
Thank you, universe, for this challenge.
Karşım neredesin? Gel yanıma doğru. Gel yamacıma, gel yamacıma. Kaç? yirmi yedi tane nedir ya pompalı ya? Çok fazla abi. Çok yüksek derecede bir şey ya. Ha, katil buraya tuzak attı. Karşın dikkat et.
Oh, my dear God.
Sıkıntılı katillerden bir tanesi. <laughs> Ne yapıyorsun müdür? Kuyochi. Kuyochi bize vuracaktı ama vuramadı. Dur bakayım, Kuyochi, Kuyochi yapamıyorum değil mi? Oo, yemedi Kuyochi. Güzel, hareketlerini sevdim. Allah bana vuruyor. Bana vuruyor. Bana bana vur, bana vurmasın, bana vurmasın. Allah bir tane daha vurdu. Allah bir tane, lan nasıl vurdu? Aa. Yok etti abi bizi. Nasıl vurduğunu anlayamadım bile.
You in the ground.
Kaç H P'si kaldı abi? Az H P'si kaldı galiba. Allah, aa, uzun tırnağı da öldürdü. Adam bir garip oynuyor ya. Aha, öldürmedi. Ha, öldürdü mü? Yo, niye öldürmedi onu? Ya öldürdü öldürdü, tamam.
Something?
Bug'a girdi galiba.
Ah, bir, po bir pompalı yapalım dedik ya. Bir pompalı yapalım. Abi technician olsam ben öldürmüştüm şimdi bunu, biliyor musun? Ben technician işte bu yüzden oluyorum abi. Technician olsam ölmüştü bu adam şu an. Bunda bir şey yapamıyoruz şu an. Tamam, en azından aşağıda işlemler hızlı galiba. Ben neredeyim bu arada? Buradayım. Beni buradan kurtarırlarsa çok tatlı olacak. Ha, yapmış, güzel. Beni hemen bir zahmet oradan bir kurtar kardeşim. Sana zahmet olacak ama. Çok tatlı öldür lan katil beni. Bu C dörtlemeye çalışacak onu ama. Bir kafalık yapsa belki öldürebilir. Bilmiyorum ne kadar H P'si kaldı ama. Nerede C dört, burada mı? Aa, öldü. <laughs> Güzel öldü. Kardeşim kurtar beni buradan.
Someone so disgusting.
Pompalıyı salın bana pompalıyı.
Come on, we gotta move.
Burada var mı? yirmi beş tane. Lan iki tane daha yok mu? Şurada var galiba. Şunu da alayım.
Perfect. Get ready to watch a
Bir pompalımız var ya. Bir pompalımız var. Hemen yapalım. Şu kardeşimizi de kurtarmamız gerekiyor. Kurtardılar mı? Kurtardılar. Güzel, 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 güzel. Biraz staminamızı da toplayalım. Kafalığını yaptı kendine. Güzel. Şunları kurtaralım, gidelim. Stranger gelecek büyük ihtimalle de bu. Buraya gelmez değil mi? Gelmedi, tamam. Okey sopasını aldılar zaten. Güzel. İkisini de taktılar mı? Tamam, taktılar. Güzel. Buralara yakın abi. Bizim technician'ımız yok mu bu arada oyunda? İki scout'uz. Bir technician var. Bir assault var. Ha, iki assault. Ha. Medic yok abi bizde.
Now this is it.
Medic yok, büyük sıkıntı.
It's open. I should go now.
Allah Allah beni attı, beni attı. Allah tuttu fırlattı kalbimi. Lan aa. Ha tamam. Bug oldu, bir tane harcamıştım çünkü. Abi ne yaptık öyle? Bu adamın nasıl öldü, H P'si gitti lan o kadar.
Um, we
Benim kendime iğne miğne yapmam lazım ya. Benim kendimi iyileştirmem gerekiyor arkadaşlar. İğne var mı adrenaliniz? on istiyor değil mi? Onu kendime yapmam lazım yoksa tek yedi hack'te de olacak.
I have a feeling these will soon come in handy.
Bakayım şurada var mı? Pompalım.
Okay.
Tamam, burada bir şey yok. Tek yiyeceğiz çünkü on H P'miz var.
Uh, I'm losing a lot of blood here.
Bakıyorum. Bakıyorum, şurada var bir tane. Pompalıyı bırakıp hemen şöyle bir adrenalin yapıp şöyle bir tane adrenalin hemen basıp kendime.
I call this the Nickinator two thousand.
Pompalımı burada bırakmak istemiyorum çünkü. Bunu boşuna yapmadık oğlum bu kadar.
Hemen hemen seri bir şekilde, seri bir şekilde.
Oh, if anyone has a med kit, I'd be most welcome.
Aç karşım kapağı, aç karşım. otuz beş bu kadar mı H P doldurdu lan? otuz beş mi doldurdu yani? Abi şu pompalıyı bir iki tane daha vurmak istiyorum ya şu pompalıyla.
Come on, Sam.
Lütfen.
You can do it.
Lütfen. otuz beş doldu. Çok az doldurdu abi. Bu kadar az doldurduğunu bilmiyordum. Neyse.
I feel like death warmed over.
Test etmiş olduk bu arada. Bu kadar az vurduğunu bilmiyordum yani. Allah Allah. Kardeş kafana düş bastım, az daha aşağı düşüyordum.
I'm gonna clean house with this.
E, nerede bu katil?
Turret should help.
Aa bak bak benim taktiği yapıyor yemin ederim.
Uh, please, pretty dizzy right now.
Nerede bu katil? Lan.
Oh, oh God. Come on, come on!
Arkadaşlar <laughs> yapayım sizce.
I don't know if I'm gonna make it.
Nerede o?
We're so close!
Koy C dördü kardeşim, patlayalım burada ya. <laughs>
Little help, medic?
Koy C dördü.
The gate awaits! Oh no, I think this might be infected.
La koysana C dördü.
Let's move!
Koy kardeşim, yapıştır C dördü, bir şey yap, bir şey deneyeceğim.
I need an ambulance or a med kit.
Bir şey deneyeceğim, koysana C dördü ya.
Now this is what I'm talking about.
Adam da bana şey yapıyor ya. Kafalık yapıyor abi. Neyse. Neyse neyse. Pompalı fazla vuramadık ama. Diri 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 gel gel. Sessiz bir şekilde başladık. Böyle sessiz sessiz başladık. Haydi bakalım. Ee, biz çok scout çok sıkıntı ya. Scout çok çok sıkıntı. Ee, ne verdi Technician abi bak ben seçmedim. Ben seçmedim, kendi yaptı.
That oaf will never get through this.
Bana Yavuz abi dedi galiba çocuk. Kardeşimiz bizim izleyicimiz galiba. Hadi bakalım. Şöyle geçelim. Şuraya geçelim. Şöyle hemen lootluyorum bunları hızlı bir şekilde.
Soon come in handy.
Hokey sopası orada değil. Güzel. Güzel. Hemen kapatıyorum. Kilitliyorum abi.
This'll wall 'em off.
Her yeri, her yeri bir kilitleyelim önce. Hmm, de, video çekiyorsan videonun adını söyler misin? Videonun adını daha karar vermedim de izlersin herhalde.
Not a bad start.
<laughs> Büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Selam olsun sana. Hmm, fanınım. O karşım iyi oynuyor. Bir el katil oldu, hepimizi öldürdü. Bu arada ben stamina'yı niye böyle bitirdim ya? Abi hemen tüketiyorum kendimi. Niye böyle oynuyorum ben? Böyle sürekli böyle tüketiyorum kendimi. Aha yakaladı lan, Stretcher yakaladı. Hey. Lan bir tık ile bir tık. Allah Allah Allah. Kurtarın kurtarın kurtarın. Öldü abi. Eyvahlar olsun, öldü.
Yar Allah. Yardım edin abi, yardım edin.
Find all the discs.
Çabuk çabuk çabuk. Bırak bırak kardeşim.
Great.
Bırak abi. Oo, inanılmazsın. İnanılmazsın abi. Karşım karşım. Vur karşım ona vur.
Here we go.
Eyvah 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 eyvah. Ç- çocuk çocuk.
That is no way to treat a person.
Hop öldürdüm abi. Öldü ama herkes de öldü yani.
What a pity. Couldn't survive my fighting prowess.
Öldürdüm ama hepimizi de öldürdü. Şöyle hemen Rescue Survivor yapacağım. Adam dişli çıktı ya. Agresif, her yere saldırıyor abi.
Far away from here as possible.
No time for thank yous. Let's get going.
Her yere saldırıyor.
Really ought to find those discs.
Biraz daha bulamazsak şey materyal G G olacağız galiba. Abi çok tüketiyorum kendim ya. Çok fazla tüketiyorum. beş buradan çıktı. Diğer elemanı kurtaralım. İnşallah tuzak değildir. beş buradan çıktı.
Not a bad start.
Kaç oldu? on bir. dört tane daha eksik. dört eksik. Bunlar da var mı acaba? Hemen yapıyorum bir tane daha abi. Seri bir şekilde.
Something to help us.
Seri bir şekilde. Tamam. O da onları alsın. Şu çocuğu kurtarmamız lazım ya. Aa, aşağıda mı bu? Bu aşağıda galiba. Tamam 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 tamam. Hemen burayı kilitliyorum. Ki katil yukarı çıkamasın.
This might hold him back.
Hemen kurtarıyoruz abi. Oo, disketleri daha bulacağız.
Back at it again. Let's do this.
Disketleri, ah be, tuzağa yakalandı. Beauty Killer öldü abi yine. Şu bizim kardeşimizi kurtaralım. Bir yandan disketi almamız lazım. Çok işimiz var abi, çok. Bu arada çıktı, Beauty Killer çıktı abi, sinirlendi. Bizi bizi eksik bıraktı bizi. Olmadı böyle.
A few necessary components.
Başka birisi girdi oyuna. Tamam, problem yok, problem yok. Şu kardeşimizi kurtaralım.
I think I can use some of this.
Hemen kurtaracağım abi çocuğu. Geldim kardeşim.
To the rescue!
Geldim geldim geldim.
O da öldü abi. Herkes ölüyor şu an.
Perfect. Get ready to watch a genius at work.
Üç kişi mi hayattayız? Hadi şu disketi alalım ya bir Allah rızası için. Şu disketi bir Allah rızası için alalım. Nerede bu disket abi? Eyvah öldü. Bizi burada yakalarsa sıkıntı. Büyük sıkıntı hem de. Huu, hepsi öldü, hepsi öldü. Hop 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 hop.
This'll wall 'em off.
Abi öldürdü bizi ya. Bizi öldürür bu, söyleyeyim ben size. Bir R P'miz kaldı çünkü. Bir R P'miz kaldı. Diğer... Aa, birisi daha girdi oyuna. Güzel güzel. Buraları bir kilitleyelim. Burayı da kilitledim. Tamam.
The barricade. Simple, yet effective.
Tamam. Aşağıda diğer eleman. Bakalım on dakikamız var. Hmm. Acaba bunlar tuzaklı mı? Allah tuzaklı tuzaklı bir şey bir tanesi.
Remember this bounty.
Öldüm öldüm öldüm. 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 Öldüm abi. Öyle aç gözlük yaparsak böyle ölürüz yani. Çok doğal. Hiç gerek yoktu böyle aç gözlük yapmaya. Tin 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 tin. Oyundan çok çıktılar falan ya.
Guess who's back?
Bunların öldürmesi zor abi. Bunu ben öldürürüm bir. O da öldü. Daha disketlerin hiçbirini koyamadık bir de.
Maybe I can make something with this.
Acaba Assault mu olsam ben de?
Let me grab this shit.
Yok ya. Assault Technician daha iyi. Technician çok daha iyi. yedi kill, yedi kill yapmış adam bu arada. Yok abi herkes Bambi ya. Herkes Bambi. O da öldü. Molotov yapıyor galiba. Ha, beyzbol sopası yaptı. Güzel güzel. Deneyecek, kanının son damlasına kadar savaşacak. Tın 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 tın. Bir de sürekli oyundan çıkıyorlar ya. Ölen çıkıyor sürekli. Bir ölen çıkıyor abi direkt.
Güzel. Oo, güzel vuruyor abi. Katil iyi dövüyor. O da öldü. G G. Onu da yok etti. Abi. Allah Allah. Beynine beyne vurdu baltayla. Neyse geçmiş olsun. Çok güzel oynadı abi. Helal olsun. Tebrik ederim gerçekten. Güzel oynadı. Ben bunu bir defa daha öldürürdüm de. Sürekli üç kişi dört kişi kalıyoruz ya. G G. Teşekkürler arkadaşlar video izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Katil dağıttı, yok etti, yıktı bizi. Ee, daha fazla Last Year videosu çekmek istiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey. Çok uzun sürüyor bulması, oyun bulması. Bir de sürekli böyle lobi dolmuyor falan böyle. Bir sıkıntılar var. Steam'e gelmeden de zaten biraz sıkıntılı oyun. Ee, ama elimden gelince sizin için çekeceğim. Beğeniyorsunuz, seviyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar, keyif almışsınızdır. Ee, başka Last Year videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.